Sayın seyirciler, Şırnak Beytüşşebap'ta PKK'lıların yola döşedikleri el yapımı patlayıcıyı askeri aracın geçişi sırasında infilak ettirmesi sonucu 3 askerimiz şehit oldu, 10 askerimiz de yaralandı.
Şırnak'ta teröristlerce askeri araca düzenlenen saldırıda 3 askerimiz şehit oldu. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Şırnak Beytüşşebap bölgesinde bulunan Haburiki Gümrük Kapısı'na bu sabah 7.30 sıralarında görevine giden araçlara önceden yola yerleştirilmiş el yapımı patlayıcı ve Kuzey Irak tarafından roketatarlar da dahil olmak üzere uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlendiği belirtildi. Saldırı sonucu 3 askerin şehit olduğu, 10 askerin yaralandığı ve yaralıların hastaneye sevk edildiği belirtildi. 3 askerin şehit olduğu hain saldırı sonrası bölgeye birlikler sevk edilirken operasyonun sürdüğü belirtildi.